Beta Taç Yaprak Yeni Türk Çayı Evrim Akın'la Ev Kuşu programını sundu.
Show T V ekranlarından herkese merhaba. Bir üniversite medya programıyla daha karşınızdayız ve şu anda ilk konuğum var. İlk konuğum M E F Üniversitesi kurucu rektörü ve çok saygıdeğer hocam Profesör Doktor Muhammed Şahin. Söyleşimiz hemen başlıyor. Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum.
Hocam, sizinle son yayın yaptığımızda İTÜ'nün rektörüydünüz ve ben sizi yayına aldığımda öğrencilerden bir sevgi seli gelmişti.
Evet.
Ben bile inanamamıştım. Mesajlar, mailler, mesajlar. Ne yapıyorsunuz bu öğrencilerinize de böyle? Ben daha önce görmemiştim böyle bir şey. <laughs> Ne yapıyorsunuz öğrencilere?
Yani halen onlarla temasım devam ediyor aslında İTÜ'lü öğrencilerle. O dönemde hatırlayacaksınız yani her öğrenci bana çok rahat bir şekilde ulaşabiliyordu.
Şimdi her rektör bana öğrenci rahat bir şekilde ulaşıyor diyor ama ben gözümle gördüm öğrencilerin sizi ne kadar sevdiğini.
Ee,
Yani ne, nasıl bir iletişim kuruyorsunuz? Burada da devam ediyordur herhalde diye.
aynı devam. Yani ben onlarla yaşıyordum. Yani onları yönetmekten çok onlarla birlikte halen de öyleyim bu şu andaki üniversitemde de, M E F Üniversitesi'nde de gençlerle birlikte yaşıyorum.
Hı hı.
Onun için cep telefonum herkeste vardı. En sonunda web sayfama koymuştum. Cep telefonum budur. Birçok kişi biliyorsunuzdur işte kartını verir, cep telefonum şuradadır ama hiçbir zaman ulaşamazsınız.
<laughs>
Ya sekreterindedir telefon ya şoföründedir. Benim cep telefonum her zaman cebimdedir. E şimdi yeni üniversitemde de aynısını yapıyorum. Ee, o nedenle yani samimi olunca bu gençler onu görüyor.
Evet.
Yani söylemlerden çok eylemleriniz daha ön plana çıkıyor, etkili oluyor.
Etkili oluyor.
Evet.
Hı hı. Peki o zaman hemen yeni üniversitenize gelelim. Hayırlı olsun. Yeni bir vakıf üniversitemiz.
Evet.
İddialı girdiniz. Ee, M E F Üniversitesi'nden bahsedin istiyorsanız bize birazcık.
Evet, M E F Üniversitesi geçen yıl ilk öğrencilerini aldı.
Ee, kuruluş iki bin on iki, tabii daha geriye gidersen aslında şöyle söyleyeyim, kırk kırk üç yıllık en yeni üniversite.
Evet. <laughs> Evet, dershanecilikten gelen.
Ee, M E F dershaneleri bin dokuz yüz yetmiş ikide M E F dershaneleriyle başlayan serüven işte üniversiteyle taçlandırıldı. Kurucumuz eğitimci.
Peki hocam ne yenilik getiriyorsunuz? Yani çok değerli akademik kadromuz var, birazdan konuşacağız ama bir de eğitime ne yenilik iddiasındasınız?
E tabii dünyaya baktık. Biz sadece Türkiye'de iyi bir üniversite değil, dünyada söz sahibi olacak yenilikçi bir üniversite hedefiyle yola çıkmıştık. Yüksek öğretim tarihine baktığımız zaman dokuz yüz yıl geriye gidiyor. Bologna Üniversitesi'nin kuruluşuna gidiyor. O günden bugüne kadar birçok şey değişti.
Hı hı.
Teknoloji gelişti, işte içerikler değişti, ders içerikleri, her şey değişti. Ama hoca, öğrenci, sınıftaki hoca ve öğrencinin pozisyonu değişmedi.
Özellikle bizim ülkemizde herhalde eğitim hiç değişmiyor.
Evet. Yani ezbere dayanan bir sistemin olduğu bir ülkemizde olmak üzere, başta olmak üzere tüm dünyada da böyle.
Evet.
Yani hoca sınıfta konuşacak, ders anlatacak, öğrenci pasif durumda dinleyecek. Bunu değiştiremedik hiç. Oradan e, yola çıkarak biz dedik ki bu eğitim sistemini değiştirmemiz lazım. Şimdi ders, bir öğrencinin konsantrasyonu ne diyoruz? yirmi dakika.
Hı hı.
Değil mi? Dersler elli dakika. Şimdi bu teknolojiyle Y kuşağı ve arkasından gelen Z kuşağı gençler teknolojinin bu seviyeye gelmesiyle birlikte artık o konsantrasyon yirmi dakika değil. üç beş dakika. Yani beş dakikayı bile bulmuyor. Eğer hoca derste aktif ders anlatamıyorsa veya işte mevcut pozisyonda hoca zaten aktif, öğrenci dinleyici pozisyonda. Öğrenci ikinci, üçüncü dakikasında hemen işte cep telefonunu, evet, yanındaki arkadaşıyla WhatsApp'la konuşuyor.
Telefonlarına sarılıyor. Hı hı.
Önündekiyle konuşuyor. E, hoca zannediyor ki herkes beni dinliyor. En az yani sessiz bir sessizlik oluyor sınıfta.
Sosyal ağlara giriyor belki.
Bizim zamanımızda öyle değil. Biz yanımızdakiyle konuşunca gürültü yapardık. Hoca uyarırdı.
Susun diyordu.
Evet. Şimdi o da yok. Hoca da zannediyor ki beni dinliyor.
Hı hı.
Ee, o nedenle oradan yola çıkarak araştırdık. Yani nasıl değiştirebiliriz diye. Flipped Classroom İngilizcesi, Türkçesi ters yüz edilmiş sınıflar. Nedir? Sınıfta hem öğrencinin hem de hocanın aktif olduğu bir sistem.
Bunu ilk siz mi uyguluyorsunuz bu?
Şimdi dünyada ilk biz uyguluyoruz. Üniversite olarak tüm programlarında uygulayan tek üniversiteyiz. Hı hı. Ee,
Tabii eminim sizin kariyerinizin ve M E F'in kariyerinde de bunda etkisi vardır diye düşünüyorum.
evet ya, bu aslında sadece benim değil, e, İbrahim Arıkan'ın şahsının, M E F'in, e, benim, benimle birlikte bir e, Erhan Erkut var, e, bir vakıf üniversitesini kurmuş İstanbul'da beş yıl boyunca.
İki, iki kurumun birleşmesini. Hı hı. Çok değerli bir hocamız.
Evet. E, ayrıca işte hukuk fakültesi dekanımız yine bir vakıf üniversitesinde çok saygın bir görevdeydi. E, Havva Karagöz. Eğitim fakültesi dekanımızı Amerika'dan getirdik. yirmi altı sene Amerika'da kalmış. Çoluk çocuğunun iki tane kızı var. E, Mustafa Özcan hocamız e, çoluk çocuğunu bırakıp, eşini orada bırakıp <laughs> kendisi bizim için geldi.
E, Mühendislik Fakültesi dekanımız İTÜ'de rektör yardımcımdı. İki dönemde dekanlık yapmıştı Fevzi Ünal Hoca. E, Mimarlık Fakültesi dekanımız Arda İnceoğlu yine İTÜ'den aldık. Ve onun altındaki tabii ki akademik kadro. Akademik kadromuzun e, yarıdan fazlası yurt dışı doktoralı ve iyi üniversitelerden. Türkiye'den olanlar da Türkiye'deki iyi üniversitelerden doktoralı. Bunların hepsinin birleşimi, yani tek bir,
Nasıl ikna ettiniz bu kadar hocayı, bu kadar değerli hocayı?
yani şimdi tepeden aşağıya doğrudur. Yani İbrahim Bey e, beni ikna etti. E, ben de e, alttakileri. E, şimdi tabii iyi bir rektör, iyi bir yönetici, akademik kadro oluşturabilirsiniz ama arkanızdaki güçte e, eğitim vizyonu, eğitim vizyonu iyi değilse, eğitime ticari gözle bakmıyorsa e, o zaman e, amacınıza ulaşırsınız.
Tabii.
Ama siz dünyanın en iyi hocalarını getirin, en iyi rektörlerini, yöneticilerini getirin ama en tepedeki ticari gözle bakıyorsa bu işe e, olmuyor.
Hı hı. Olmuyor bir yerde.
İşte sonra yollar ayrılıyor.
Hı hı.
Onun için biz hepimiz birbirimizi bulduk aslında burada. Onun için geçen sene e, ilk sonuçlarımıza baktığımız zaman e, ki geçen yıl binamız, e, kampüsümüz inşaat halindeydi.
Daha ilk yılınızdı herhalde, değil mi?
İlk yılımızda, evet. Yani öğrenciler tercih döneminde geldikleri zaman Temmuz'da e, inşaat halindeydi kampüs. E, o, o şekilde e, bile e, kayda dönüşümde, işte yerleştirme ve kayda dönüşümde esas önemli olan kayda dönüşüyor mu öğrenci? Türkiye'de ikinci olduk, e, İstanbul, e, Türkiye'de üçüncü olduk, İstanbul'da da ikinci olduk.
Hı hı.
Bir de şeye baktık, yüzde onluk başarı diliminde, yani ilk yüz bindeki öğrenciler, ikinci sınava bir milyon öğrenci giriyor yaklaşık. İlk yüz bindeki öğrenci hangi üniversitelere gitti diye baktığımız zaman İstanbul'da, yine vakıf üniversiteleri için e, söylüyorum ben, İstanbul'da ikinci olduk. Ve Türkiye'de de üçüncü olduk.
Çok enteresan.
E, iyi bir giriş yaptık.
İlk yılında böyle olması gerçekten enteresan.
Evet. on, on iki bölümle başladık. Ana disiplinler üzerinde bölümlerimiz tüm fakülteler için geçerli.
Hı hı.
E, İktisadi İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesi var. dört bölüm var orada. E, Eğitim Fakültesi var. üç bölüm var. E, Hukuk Fakültesi var. Hukuk, e, Sanat Tasarım ve Mimarlık Fakültesi var. iki bölüm. Geçen yıl on iki bölümle başladık. Bu yıl üç yeni bölüm daha ekledik. İngilizce öğretmenliği, e, psikoloji ve iç mimarlık bölümleri.
Hı hı.
E, şimdi şeyi e, anlatamadım. O flipped classroom'da daldan şeye geçince, soru soruyu getirince e, işte dersler önceden videoya çekiliyor.
Evet evet pardon.
Bunun için özel bir profesyonel bir stüdyomuz var. Tam donanımlı. E, rakam vermek gerekirse de o stüdyoya e, sadece ders çekimi için kullanılan stüdyoya iki yüz bin dolar yatırım yaptık. Sadece stüdyoya.
Hı hı. Hı hı.
E, bu e, dünyanın hiçbir üniversitesinde ders çekimi için böyle bir stüdyosu yok.
Hocalara diyoruz ki derslerinizi bir hafta önceden videoya alın, öğrenciye verin. Bu video uzunluğu on on beş dakika, maksimum yirmi dakikaya geçemez diyoruz. Yani iki saatlik bir dersiniz varsa yirmi dakika içinde siz toparlayın, özetleyin. Öğrenciye verin. Öğrenci bir hafta önceden buna ulaşıyor, bu videoya. İstediği zaman, işte yatarken, işte gezerken, çay içerken, kendisi nasıl rahat hissediyorsa o anda videosunu açıyor, izliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu şekilde okula geliyor, derse geliyor. Derste ise sıra düzenimiz yok, masa düzeni var. Masanın etrafında öğrenciler toplanıyor. Hoca da e, sınıfın ortası, kürsüde sınıfın ortasındadır.
Hmm.
Yani başlangıçta kurulurken amacımız yüzde elli derslerimizin yarısını Flip'te göre verelim diye hedeflemiştik. Şu anda yüzde yetmişe vardık.
Yüzde yüze çıkartacaksınız herhalde.
O zaman dedik ki hemen birinci dönemin sonunda öğrencilere soruyoruz bunu tabi.
Hı hı.
Her dersin sonunda, dönemin sonunda öğrenciye anket yapıyoruz. Biz uluslararası akreditasyonlara başvuracağız zamanı geldiği zaman. Onun için belli kriterler var. Bunların en başında da öğrenci değerlendirmesi dersle ilgili. Öğrenci seni nasıl değerlendiriyor? Dersi, hocasını, üniversitesini. Bunları sorduğum zaman öğrencilerin verdiği cevapları söylüyorum. yüzde altmış sekiz birinci dönemde, şimdi ikinci dönemin sonunda da yüzde yetmiş dört çıktı. Derslerimiz e, flip'te göre veriliyor diye, yani ters yüz edilmiş modele göre veriliyor. Bu bizi hemen şeyimizi e, değiştirdi. Dedi ki tamam, o zaman bundan sonra tüm dersler yüzde yüz verilecek. Demek ki öğrenci bunu sevdi. Hoca da bunu sevdi. E, tabii uygulamada başlarken tabii tedirginlik vardı birçok kişide. Ya bu ilk defa dünyada biz mi yapacağız bu işi? Yani başka kimsenin aklına gelmedi de biz mi yapacağız? İşte dediğim parametreler bir araya gelince kişiler, işte İbrahim Bey, ben, işte Erhan Bey, e, dedi ki ya biz yaparsak bunu herkes e, normal karşılar, der ki ya bunlar eğitimci bir şey biliyordur.
Bir şey biliyordum.
<laughs> Evet. Ve destek de bulduk doğrusu.
Hı hı.
İşte sonuçlar da ortada.
İnteraktif bir dersti herhalde. Öğrenciler de
Derste hoca tahtaya geçip ders anlatmıyor bu sistemde.
anlatmıyor. Hı hı.
Diyor ki benim derste anlatacağım her şeyi siz videodan aldınız.
Hı hı.
Şimdi öğrenci bu bilinçle geldiği için üniversiteye, hoca da bu bilinçle, yani sözleşmede yazıyoruz biz. Dersi buna göre vereceksiniz diye. Öğrenci de aa ben böyle bir şey beklemiyordum demiyor. Zaten o başarı da oradan geliyor.
Hı hı.
Öğrencilerimiz akademik kadromuza kadar, en detayına kadar araştırarak geldiler. Mesela geçen sene beş yüz yirmi kontenjanımız vardı. Ee, yirmi beş bin tercih yapılmıştı.
Peki hocam bunun dışında başka getirdiğiniz yenilikler var mı eğitime?
E işte üç artı iki sistemimiz var. Öğrencilerimiz üç yıl mefte okuyor. Tüm programlar için geçerli. Bu da, bu da yine Türkiye'de ilk defa biz yapıyoruz. Amerika'da var bunun benzerleri ama tüm programlar için değil. Ee, Öğrenci ilk üç yılını M E F'te geçiriyor. Dördüncü yılını Amerika'daki bir üniversite, şu anda yirmi beş üniversiteyle anlaşma aşamasındayız. Amerika'da ilk iki yüzdeki, dünya sıralamasında ilk iki yüzdeki üniversitelerle anlaşma yapmaya çalışıyoruz. Dördüncü yıl Amerika'dan alıyor dersleri, bizde alması gereken dersleri. Sonra biz M E F'ten lisans diploması veriyoruz. Amerika'da bir yıl daha devam ederse, öğrenci isterse master yapıyor. Tezsiz yüksek lisans, tezliğe dönüştürebiliyor. Tabii onun sınırları var.
Ne kadar güzel. Amerika'da yani master yapmış oluyor.
Evet. Evet, yani beş yılda M E F'ten lisans, işte Amerika'daki bir üniversiteden de Amerika ağırlıklı var. Bunun için Amerika'nın dışında İngiltere'de var, Almanya'da bir üniversite var, Avustralya var, ee, Yeni Zelanda var biliyorum.
Hı hı.
Yani yirmi beş Amerika ağırlıklı tabii ki.
Ne kadar güzel. Hı hı.
Amerika ağırlıklı.
Peki eğitim diliniz İngilizce, tabii hazırlık programınız var.
İngilizce yüzde yüz. Evet.
Onda da yine internet sitenize bakıyordum. Herhalde yabancı hocalarınız var değil mi hazırlık sınıfında?
Evet, burada da işte bir yenilik. E, şöyle, hocaların tamamı yabancı. Türk hoca yok. İngilizce hazırlıkta. Bizde M E F İngilizcesi diye bir şey yok. Bizde İngiliz İngilizcesi, Amerikan İngilizcesi var.
Hı hı.
Çünkü onun için zaten hocaların tamamını yabancı seçtik.
Hı hı.
Ee, ve öğrenciler ilk ayda hemen konuşmaya başladılar. Yani ilk seviyeden başlayan öğrenci birinci ayda dilini kullanmaya başladı. Yani
Peki böyle güzel anlatıyorsunuz. Biraz da sizi yazmak isteyen arkadaşlarımıza burslardan bahsedin istiyorum. Böyle çok güzel. <laughs> Bir de onlara girelim.
evet, burslarımız e, o, yani tüm öğrencilere burslu geliyor. Bizde burssuz puanımız yok bu yılda. Geçen yılda öyleydi.
Hı hı. Hı hı.
Bu yıl e, bursluluk oranı tam e, zamanlı karşılığı yüzde elli sekiz nokta dört.
Hı hı.
E, bu
Yüzde yüz bursu olanlardan mı bahsediyorsunuz?
hayır, yani toplamda toplamda yüzde elli sekiz gibi görünüyor.
Tümü. Tümü. Hı hı hı.
E, ama her öğrenci yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde yetmiş beş ya da yüzde yüz burs alabilir.
Hı hı.
E, burslarımız bu önemli öğrenciler için altı yıl geçerli. Hiçbir koşul yok.
Hı hı.
Özellikle giriş bursları için söylüyorum. Bir de bunun dışında başka burslar da var.
Hı hı.
Başarı bursları var, işte kardeş bursları var, şehit bursları var. Bir kere e, giriş bursları, L Y S puanına göre giriş bursları altı yıl geçerli.
Hı hı.
İngilizce de dahil altı yıl geçerli.
Anadolu'dan da çok öğrenci geliyor mu? Çok tercih ediliyoruz dediğiniz vakıf üniversiteler arasında nasıl, yani demografi özellikle olarak bakacak olursak Anadolu'dan da alıyorsunuz herhalde.
Yaptığımız araştırmalarda genelde vakıf üniversitelerinde yüzde sekseni o şehirden geliyor.
Hı hı.
yüzde yirmisi şehir dışı diye. Tabii onun dışına çıkan üniversiteler olabilir, bilmiyorum. Onun için bir örnek veremem. Ama bizim üniversitenin öğrencilerin yüzde otuz sekizi Anadolu'dan geliyor.
Hı hı hı.
Ve ilk yılda yüzde otuz sekizi Anadolu'dan gelmek e, bu herhalde e, M E F'in, M E F dershanelerinin isminin de etkisi çok olmuştur.
İsminin de etkisi olsa.
Yani tüm Anadolu biliyor.
Peki hocam e, neredesiniz ondan da bahsedelim şimdi izleyicilerimize. E, tanıtım günleriniz var mı?
Evet.
Üniversiteniz nerede? Bizlere bir bunları anlatsanız.
Maslak'tayız. İstanbul'un e, ticaret ve finans merkezi diye biliniyor.
Merkezi bir yerdesiniz.
Şimdi üniversitemizin yanında biliyorsunuz Unique İstanbul Kültür Sanat ve Kongre Merkezi yapıldı.
Hı hı.
E, herhalde kültür sanat ağırlıklı tek e, A V M olarak söyleyeyim İstanbul'da. Onun yanındayız. E, İTÜ metrosuna böyle yürüme mesafesinde, on beş dakika yürüme mesafesinde. Ayrıca işte e, otobüs servislerimiz de var, shuttle servislerimiz de var.
Hı hı.
E, yirmi yedisinde cumartesi günü, bu hafta sonu cumartesi günü başlayan tercih günlerimiz var. on dört Temmuz'a kadar. E, dediğim gibi cumartesi pazar dahil aralıksız sabah e, işte dokuzdan akşam altıya kadar devam edecek olan tercih günlerimiz var.
Hı hı. Bekliyorsunuz.
Öğrencilerimizi bekliyoruz. Yani ilginç, geçen sene gelenlerin çoğu kampüsümüzü gelme, e, görmeden yazmışlar. <laughs> Yani o e, yaratılan e, imaj üzerine yazmışlar. İşte İbrahim Bey, M E F okulları, bizler e, bildikleri için M E F'i yazdı. Ama bu sene gelsinler, görsünler. Yani geçen sene giren öğrencilerle muhatap olsunlar.
Peki şu, o anlamda şunu sorayım size.
Yani
E, sizin kariyerinizden bahsetmek ya da M E F okullarının kariyerinden bahsetmek gereksiz bile.
evet.
E, ama hala özellikle mesela başarılı bir öğrenci yüksek bir puan aldı. Vakıf üniversiteleriyle ilgili bir ön yargı var mı? E, yoksa bu artık kırıldı mı? Ne diyorsunuz?
Eskiden vardı. Şimdi bu kırıldı. Şöyle, e, bunu biz söylemiyoruz. E, uluslararası üniversiteleri sıralayan kuruluşlara baktığımız zaman işte elli yaşın altındaki üniversitelerin de e, sıralan, sıralandığı zaman ilk üçe vakıf üniversiteleri giriyor.
Peki hocam, son olarak şu tercih dönemlerinde öğrencilere neler demek istersiniz? Kendiniz adına, üniversiteniz adına, onlar adına.
Üniversitemle ilgili her şeyi söyledim.
Kısaca alayım. Evet, söylediniz.
E, onun için kendileri için şunu söyleyeyim. Yani bir kere üniversiteleri ziyaret etmeden tercih yapmasınlar. Akademik kadroya baksınlar. Üniversitenin işte vizyonuna baksınlar. Yönetim kadrosu çok önemli. Üniversiteyi yöneten ekip kim? Yani akademik kadroyu da yöneten ekip kim? Ee, arkasındaki güç kim? Yani yönetim iyi de arkasındaki gücün eğitime bakışı nasıl mütevellinin?
Hı hı.
Bunları incelemeleri gerekiyor. Bir de meslek seçiminde ben her zaman söylüyorum, e, işte gündemdeki meslekler diye bir şey yok. Geleceğin meslekleri diye bir şey yok. Ana disiplinlerden sapmamaya özen göstersinler.
Öyle diyorsunuz.
Öyle diyorum. Çünkü bak on yıl önceki, işte bu on yıl sonraki meslekler nedir diye söylendiği zaman verilen yanıtlara bak, baksınlar Google'dan, araştırsınlar bulacaklar.
Kimi yok diyorsunuz şu an.
Çoğu yok, evet yani.
<laughs> Evet.
Şimdi onun için ama ana disiplinler duruyor. Ve üniversitelerin puanlarına baktığınız zaman bölümlerinde ana disiplinlerdeki bölümlerin puanları genelde düşmüyor.
Hı hı.
Diğerleri işte gündemde oluyor. on sene önce, ben biliyorum şimdi ismini vermeyeyim, oradaki öğrenciler üzülebilir. on sene önce ilk üçte olan bölümler, ilk beşte olan bölümler on beş sene önce, e şimdi sonlarda.
Hı hı.
Demek ki e, ana disiplinden şaşmayın.
Ana disiplinlerden şaşmayın diyorsunuz.
Birçok üniversite bunu yapıyor. Bizde de bizde ağırlıklı olarak yapıyoruz. Üçüncü sınıftan sonra uzmanlaşma veriyoruz.
Hı hı.
Benim diğer üniversitelerde bunu yapıyordur. Seçmeli dersleri o zaman ne tarafa yönelmek istiyorsan sen diplomanda diyelim ki inşaat mühendisi olacaksın. Ama sen zeminci olmak istiyorsan o zaman zeminle ilgili dersleri al. Depremci olmak istiyorsan deprem ağırlıklı dersleri al.
Hı hı.
Ee, mezun olduğun zaman çok kolay e, işte o alanda bir tıkanma olursa başka bir alana yönelebilirsin. Ama çok spesifik bir konuyu seçerseniz e, ekonomik kriz oldu. O alanda şey tıkandı. Yani örnek vereyim, tekstil.
Hı hı.
Ne yapacaksın? Yani onun için ana disiplinlerden sapmamalarını e, istiyorum.
Şaşmayın. Peki hocam çok teşekkür ediyoruz. Ee, İTÜ'deki başarılarınızın ve kurduğunuz huzurlu ve sevgi ortamının bu yeni üniversitenizin, üniversitenizde de devam etmesini dileğiyle diyorum. Umarım başka yayınlarda da yine bir araya geliriz.
Teşekkür ediyorum.